Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serhat ve bugün Minecraft Survival Games'in yeni bir bugün de S C dört adlı map'te Minecraft Survival Games oynuyoruz beyler. Videoyu beğenmeyi unutmayın ki ka-, e, emeğin karşılığını verin yani. E, bu arada bugün konuşacağımız konu da e, şive yapayım mı yapmayayım mı hakkında olacak abi. Güzel. Ben target atma, tamam. Target atma, hayır. Tamam. Yani dediğim gibi ananı avradını. Gel şimdi gel. Gel. Ne oldu? Şunları alak ya. Ne oldu, ne oldu? Target attın da ne oldu ha? Lan gel buraya. Ağzını tükürdüm çocuğu, gelsene. Her neyse. Dediğim gibi şive yapmamı istiyorsanız aşağı şive yapabilirsin. Yapabilirsin, yapmanı istiyoruz falan yazabilirsiniz. Ama istemiyorsunuz da yapma falan, küfretmeyin de. Yapma diyebilirsiniz yani. Ee, beyler çünkü bazılarının hoşuna gitmeyebilir. O yüzden abone olmayabilir. Ee, onu da alta belirtirim. Belki yapmam yani. Ama yapabilirim tabii, benim tarzım olmaya başladı bu aralar. Hani seviyorum onu yapmayı. Ee, şiveyi tabii. Başka bir şey anlamayın. Ee, bu şive, ananı sikeyim onu al. Hop. Her neyse bu şiveyi yapmayı seviyorum. Ee, o yüzden yapıyorum yani. Yoksa yapmam biliyorsunuz ki. Of. Onu da alttan söyleyebilirsiniz yani bana. Tamam, şimdi oyuna odaklanın. Bu arada ee, İsmet, ne İsmet lan, dur. İsmet Arcı değil, dur pardon. Göksel Kırca'nın pekindeyim tabi. Onun pekini harbi çok seviyorum bu peki yani. Bu arada skinimi de değiştirmedim yani. Öylesine bu skin'e geçtim. O da bu da o da bu da ne amına. E, bu skinde şey kaliteli abimizin skini, kaliteli oyuncu biliyorsunuz ki. Onu da kar-, dostlar kısmında bulabilirsiniz yani kardeş kanallarda. E, bilmiyorum yani. Onunla da konuşmuştuk bir şeyler. Onu da yaparsak bir şeyler. E, bakacağız yani onunla da. O yüzden onun da mavi editini kullanmak istedim. Bakın böyle mavi edit yani. Onun kırmızı, onun mavi yaptım. Tabi gerçek skin'i değil bu yani. Birine edit ettirmiş. Tabi. Bir videosunda kullanmıştı. Çok beğendim yani, böyle damat böyle. Tabi damat olduğu için beğendim. Yoksa beğenmem. Her neyse işte öyle olduğu için kullanmak istedim hani. Hop. Abacık. Güzel. Şunu at yani. Bot kill mi yapacağız? Ama kaçma iyi oluyor tabi. De kaçacak bir yerde yok burada. Sadece bot kill var. Öyle burası var. Orada da kaçılmaz. Her neyse çok konuştum bak. Fazla konuşmadım ama nefesim kesildi. Neyse. Oo. Benim bu pantolona ihtiyacım var. Veren var mı? Bakıyoruz. Vermiyor kimse. Her neyse. Ben biraz cansız konuşabiliyorum videolarda bu aralar. Çünkü yani hani fazla bağırmayı sevmiyorum. Bayağı dışarıdan duyurur ben bağırınca tabi. O yüzden beyler her neyse bu arada biraz azaltacağım yani yine de hani şiveyi. Çünkü yani bazıları harbi şey olabilir yani, gıcık olabilir. O yüzden kimsenin gıcık olmasını istemiyorum beyler.
O yüzden biraz azaltacağım zaten. E, yap deseniz bile azaltmak istiyorum tabi. Ama bence kötü bir şey değil yani. Sizin eğlenmeniz için yapılan bir şey. E buna saygı gösterirseniz. Bu arada bayağı bir kötü F P S almaya başladım ben. E, her neyse ama yani bayağı kötü F P S aldım o yüzden. Bakın beyler. Ana dur lan heh. Yüzün aşağısına düşüyor yani bu aralar. Eskiden iki yüzde falan yaklaşıyordu. Videoda tabii yine düşüyordu da. Kendini biraz toparlamış beyler. elliye falan da düştü oluyor. Bu aralar bir şeyler oluyor. Bunu da bilen varsa söyleyebilir yani. Ee, hop. Bu arada şey, konuk kim, kimi istiyorsanız beyler, bizim e, böyle ekip gibi bir şeyimiz var tabii. Ee, şey dostlar kısmında bulabilirsiniz yani. Şey var, Tahir var, bir de Murat var. E, onunla videoların gelmesi istiyorsanız ikisinden biri bir tasarımcındır. Hop, adamın dibisinin kiminse. Ananı sikeyim, onu niye attım? Her neyse, e, bir ekibe daha katıldım ama onun da belli değil yani. Onu da bakacağız. Ama kendi kurduğumuz şu anlık ekip var. E, o ekipte Tahir var, Murat var yani. E, Murat tasarımcı olacak herhalde büyük ihtimal şeyin ama belli değil o da. Her neyse, e, böyle şeyler olabilir beyler. Onun için şey yapmayı unutmayın yani. E, söylemeyi, fikrinizi belirtmeyi unutmayın. İlla birisini getirtirim ben size. Çünkü konuklu daha eğlenceli videolar olur. Bir, bir arkadaşla da sözleştik ama unuttuk tabi onunla konuşmayı. Onu unuttum bak ha, yeni aklıma geldi. Her neyse. E, onunla da videolar şey yani. Bayağı bir e, arkadaş çevresi toparlamaya çalışıyorum. Çünkü YouTube'da böyle hani öyle çevre olmadan bir gelişme yaşanamıyor tabi. İki haftadan beri seksen aboneyim, fark etmişsinizdir. E, kitle tasarım istiyor yani. Tasarım ne alakalı lan? Dur, tasarımla ne? Kitle çekiliş istiyor. Heh. Kitle çekiliş istediği için ben de çekiliş artık yapmayacağım beyler. Çünkü öyle gelişeceğim hiç gelişmiyor. Çünkü öyle yaptım, hiç abonem artmadı. Ay arttı, abonem arttı. Ama şeyim artmadı böyle. Sadece o videoya bayağı bir aktif oldunuz. Başka videolara aktif olmuyordunuz. O yüzden ben de başka bir video atmayacağım. Adamsın dur. Baba. Ah, saldır ona. Saldır ona bu per perkentelen lan. Hop, bana ok atıyor bak. Hop. Kardeş bana niye ok atıyorsun? Hop, on bir ok. Tamam beyler, bugünlük de bu kadar falan. Hop. Ananı sikeyim, ben niye bozdum bu işi?
Ya yakma işte be, yakma be, yakma anasını sikeyim ya. Lan niye geliyorsun geri zekalı? Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım benim ya. Anasını sikeyim orospu çocuğu. Her neyse beyler, anasını sikeceğim ben, bu video çıkmıyor beyler. Yemin ediyorum kanter içinde kaldım bak. Anasını sikeyim. Her neyse bu videoyu da atacağım yani, bunun da render'ı var, upload'u var. <coughs> Bir yerimize girmesin. Bunu da belirtebilirsiniz yani şey olduğunu. Her neyse. <laughs> Neler diyorum ben anlamadım, ben de anlamadım. Beyler takmayın beni. Yani şey istiyor musunuz yani? Neydi onun ismi? Hala unuttum. Her neyse ben konuyu başta anlattım zaten. Ee, şey istiyor musunuz işte? Trakyalı şivesi. Ee, onu istiyorsanız aşağı istiyorum yazın, istemiyorsanız istemiyorum yazın. Bu kadar, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ve bye bye. Görüşmek üzere. Hadi kapatın bak. Hadi bay bay.